Ablacığım çok güzel olmuşsun. Elbisen çok yakışmış, çok beğendim. Kızlar nerede kaldınız? Saat kaç oldu?
Vallahi anne Ece sağ olsun bir türlü karar veremedi. 5 mağaza gezdik şükür. Karar verdi canım kardeşim.
Ne yapabilirim? Kararsızım. Hiçbir şey beğenemiyorum. Bu benim suçum mu sanki anne? Tamam kızlar, tartışmıyoruz, kavga etmiyoruz. Neler aldınız bakalım?
Ben bir şey almadım anne.
Neden kızım?
Daha geçen hafta aldım anne. Ne gerek var? Ben dolabımdan giyerim bir şeyler.
Anneciğim, ablam hep bana bir şeyler aldı, hep bana bir şeyler baktı. Ablacığım seni çok seviyorum. Benim için çok dolaştın, çok yoruldun bugün.
Kardeşim ben de seni çok seviyorum.
Aferin benim düşünceli kızıma. Ne kadar da düşünürmüş kardeşini. Ama bence bir an önce hazırlanmanız gerekiyor. Yoksa geç kalacaksınız.
Tamam anne, hemen hazırlanacağız.
Tamam anneciğim, çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Yeni aldığım kıyafetler nasıl duracak acaba üzerimde? Çok mutluyum. Hemen hazırlanmaya gidiyorum. Yaşasın.
Bir şey giysem acaba? Aa, bu yeşil elbise güzel, daha hiç giymedim. En iyisi onu giyeyim. Hangi ayakkabıyı giysem? Acaba tamam, bu mor ayakkabıyı ve mor çantayı giyeceğim. Hemen hazırlanayım.
Ablacığım çok güzel olmuşsun. Elbisen çok yakışmış. Çok beğendim.
Kardeşim sen de çok güzel olmuşsun. Prenses gibisin.
Teşekkür ediyorum ablacığım. Annemi çağıralım da bizim elbisemizi görsün. Beğenecek mi bakalım? Anne.
Ne?
Geliyorum kızlar. Bekleyin. Ay benim kızlarım ne kadar güzel olmuşlar. Ay melek gibi olmuş benim kızlarım. İkiniz de çok güzel olmuşsunuz kızlar. Ama arkadaşınızı daha fazla bekletmeyin. Hemen doğum gününe gidin, erken gidin ve erken gelin. Bana söz verdiniz, unutmayın. Erken geleceksiniz.
Tamam anneciğim, erken geleceğiz.
Tamam anneciğim, tamam. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım, iyi ki geldiniz. Eda ile Ceren de az önce aradı. Eda hasta olduğunu söyledi. Ceren de köye anneannesinin yanına gittiğini, gelemeyeceğini söyledi. Bunlar her seferinde bana bahaneler uyduruyorlar. Ne zaman onları çağırsam gelmiyorlar. Acaba beni mi sevmiyor bunlar? O yüzden mi gelmiyorlar? Öyle düşünmeye başladım vallahi.
Hiç öyle şey olur mu Elif? Neden seni sevmesinler? Gerçekten işleri çıkmıştır.
Bence ondan gelemediler. Üzülme sen canım arkadaşım.
Üzülmüyorum Yağmur arkadaşım ama tabii ki birazcık kalbim kırıldı. Bugün benim en mutlu günüm ve en sevdiğim arkadaşlarımın benim yanımda olmasını isterdim. O yüzden kalbim kırıldı.
Haklısın arkadaşım. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ben hep senin yanında olacağım. Sen üzülme, tamam mı? Bugün senin çok mutlu olman gerekiyor. İyi ki doğdun canım arkadaşım. İyi ki seninle tanışmışım.
Ben de seni iyi ki tanımışım canım arkadaşım. İyi ki senin gibi bir arkadaşım var. Ne zaman üzülsem, ne zaman mutsuz olsam, ne zaman sevinsem hep benim yanımda oldun. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Seni seviyorum arkadaşım.
Elif artık bir dilek tut ve pastayı üfle.
Evet Elif ablacığım, ben de çok pastanın tadını merak ediyorum. Kim bilir ne kadar güzeldir, çilekli. Hadi hemen pastayı üfle, pastayı keselim. Tamam, o zaman birazdan pastayı keseriz. Kızlar, sandalyede oturmaktan belim ağrımış valla. Ne iyi oldu böyle oturduğumuz. Şimdi dilek tuttuğuma göre pastamı üfleyebilirim.
İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif.
Doğdun Elif.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Afiyet olsun kızlar. Elif ablacığım, pasta çok güzelmiş. Çikolatalı, içinde de çilek parçacıkları var. En çok sevdiğim çilek var.
Gerçekten de çok lezzetliymiş Elif.
Ablacığım, artık eve gitmemiz lazım. Çok kızar annem geç kalırsak, bize çok geç kalmadan hemen evde olun demişti. Ama daha yeni geldiniz. Ama Elif ablacığım, annem izin verdi bize buraya gelmemiz için ama erken geleceksiniz dedi. Geç kalırsak bir daha bizi hiçbir yere gidememize izin vermez. O yüzden erken gitmemiz gerekiyor.
Tamam kardeşim, biraz oturalım sonra gideriz.
Tamam ablacığım, biraz daha oturalım. Hem Elif ablamın hediyesini verelim, tamam mı? Bakalım beğenecek mi? Ne zahmet ettiniz kızlar. Ne gerek vardı hediyeye?
Şimdi bu hediyeyi kardeşimle beraber senin için aldık. İnşallah beğenirsin.
Elif ablacığım, umarım çok beğenirsin. Çok güzel bir hediye. Ben çok beğendim. Sana da çok yakışacağını düşünüyorum. Niye zahmet ettiniz kızlar? Sizin gelmeniz yeterdi. Ay çok beğendim. Çok güzeller. Nasıl da iyi tanıyor arkadaşını. Küpe hastasıyım ben, biliyorsun. Yeni aldığım elbiseye de çok uyacak. Çok teşekkür ederim size.
Beğendiğine sevindim Elif ablacığım. Güle güle kullan. Ama ablacığım artık gitmemiz gerekiyor. Annem erken gelin demişti. Çok geç kalmadan evde olmamız lazım. Bize çok kızar.
Tamam Ece. Şimdi eve gidelim hadi.
Görüşürüz kızlar. Yine gelin yine beklerim. Geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim.